Hayırlı günler dostlar. Bugün sizlere çok kısa uzatmadan yine başınızı ağrıtmadan yaşadığım birkaç tecrübeyi anlatacağım. İkinci el otomotivde dönen kelime oyunları, çakallıkları anlatacağım. İlanlara baktığınız zaman ilanlarda belirlediğiniz araçlarda açıklamalara çok dikkat edin. Örneğin oğlumu satıyorum. Bak bunları anlatırken tecrübeyle sabit. Gittiklerim var, hep sıkıntı yaşadım. Kızımı satıyorum, evladımı satıyorum. Bu tip ilanları gördüğünüz zaman kesinlikle kesinlikle bakmayın bile. İşte boyasız araba olur mu? Fazla istemesini biliyor. İşte müzeden mi çıktı? İşine gelen arasın. Boş muhabbet için aramayın. Detaylar telefondan verilecek. Dostlar bunlara kesinlikle bakmayın ve itibar etmeyin. Yani bu haybeye zamanınız gider. Bir de il dışına gittiğiniz zaman örneğin İstanbul'dasınız, Trabzon'a gideceksiniz. Muhakkak ve muhakkak öncesinde ekspertize gitmeden hangi ile gidecekseniz TS'li, işin ehli yorumlarına bakın. Orada ekspertize siz gitmeden sizin adınıza bakıyorlar. Herhangi bir firmaya bakabilirsiniz. İşte dediğim gibi işin ehli olanlara, TS'li olanlara 300 liraya, 200 liraya, 500 liraya yaptırıyorsunuz. Öbür türlü bir git gel, bir de arabayı almadığınız zaman 1500 lira çöp. Uçakla gittiğinizi düşünün. Yani bırakın, zamanınız gidiyor. Buna çok dikkat edin. Bir de yorumlar yapılıyor benim adıma. Tabii bu spotçu kardeşlerim herhalde. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamıyorlar herhalde. Geçen sene döviz 5.76'lardaydı. Şu anda 6.70'lere düşecek. Düşüyor da. Bu düşme noktası tabii belirli, sınırlı. Daha da düşerse ihracat yapan dostlarımıza, tüccarlarımıza zarar yazıyor. Ham maddelere gelen zamlardan mütevellit sattıkları dövizi düşük sattıkları için zarar yazıyorlar. Devlet bu noktada müdahale edecek. Ki etmiştir de şu anda açıklamalarda edeceği söyleniyor. Bunlara dikkat edin. Şu anda sıfır ve ikinci araç alma zamanı mı? Biraz daha bekleyin. İkinci elde %25, %35'e kadar bir düşüş olursa alın. Yani bu garip diyorlar da ben bunu anlamadım. Ya geçen sene 50 milyarlık araba şu anda 100 milyar oldu arkadaşlar. Bu garip değil mi? Bu bir balondu. Arz talep dengesi vardı. Denge bozulmuş. Şimdi dengeleniyor. Pandemi dedik. Pandemide şu anda aşılar iyi gidiyor. Yani bu insanları anlayamıyorum ya. 50 milyarlık araba 100 milyar garip değil. Ama sen tutup da fiyatlar düşüyor. Fiyatlar da düşmüyor dostlar. Türk paramız değerleniyor. Bu kadar ya. Yani bunun şeyi yok ki. Benim burada bir tarafım yok dostlar. Benim burada tarafım Türk paramızın değerlenmesi. Değerlenmesini zaten istiyorduk. Eridi 50 milyarlık araba 100 milyar nasıl olur ya? Ne değişti? 6 ayda, 5 ayda, bir senede ne değişti dostlar? Ya bunu anlayın ya. Hep keseri vurmayın. Sıfır araba 300 milyardı. Siz 237'den aldınız.
Getirdiniz. 280 yazmasını biliyordunuz. Ne oldu şimdi 220'ye düşünce? Ya bu yorum yazarken de lütfen duruma göre yazın ya. İkinci el otomotivde arkadaşlar düşüş hızla devam ediyor. Bu sıfır da dahil düşüyor. İlanlara da lütfen bakarken o ince kelimeleri gördüğünüz zaman, kelimeleri gördüğünüz zaman uzak durun. Akabinde ekspertizde de tabii aracı bilerek mi şaselerde işlem, ekspertiz size anlatırken şaselerde işlem varsa veya motorda veya tavanda işlem varsa, bu üçünden birinde işlem varsa bunların satışları yarın öbür gün satmayacağım demeyin. Satıyorsunuz. Sattığınız zaman çok değer kaybı yazıyor size. Bir motor deyip geçmeyin. Yani bir iki motordan bahsediyorum. Minimum 2 milyar, maksimum 8 milyara kadar çıkıyor masrafı. Yani bu dengelemeleri muhakkak yapın. Anlaşmayı ona göre yapın. Bir de aracınızı alırken internet üzerinden gör, bu da aklıma geldi. Şase ve plakayı alıp sorguluyorsunuz ki bunu yapın. Araç başına gittiğiniz zaman da verdiği şase ve plaka aynı araç mı? Buna da çok dikkat edin. Çünkü öncesinde sana temiz arabayı yolluyor. Şirket araçlarında genelde oluyor. İki araç başıma da geldi. Oluyor. Sonları farklı oluyor. Sana güzel temizliğini ilk önce yolluyor. Sen gittiğin zaman evet aynı renk, aynı beyaz araba. Plaka dahi aynı. O heyecanla zaten bakamıyorsun. Son bir rakam farklı. Gittiğin zaman da ağır hasar kayıtlı arabayı sana sunuyor. O ağır hasarlı kayıtlı arabada gerçekte sorgulattığın zaman evet değişmiş parçalar var. Bunu ne yapıyorlar kurnazlar? Çıkma parçayla aynı renk yapıyorlar. Sana o arabayı öyle takmak için bu şekilde de yöntem yapıyorlar. Biz ucundan dedik. Buna da çok dikkat edin dostlar. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Şu anda düşüş var arkadaşlar. Bunu kimse hissedemiyor mu? Duymuyor mu ya? Bayiler şu anda bir de şunu yapıyorlar. İşte sıfır araç alana karavan hediye, yani karavan tatili hediye, işte şu hediye, bu hediye. Kredilerde mesela bankanın vermiş olduğu krediyle git öbür krediye bak, arasında uçurum var. Banka kredisi daha pahalı, onunki ucuz. Niye? Aslında onun maliyeti fiyat düşemiyor şu anda. Düşecek fiyatı. Düşecek şu anda fabrika indirimi altında, işte hediye altında yapıyorlar. Bir de takas bindirimi var arkadaşlar. Ona çok dikkat edin. Takas bindirimi yapıyorlar şimdi size. Sizin aracınız şifayı konuşuyorum 50 lira. Zaten öbür sıfır arabanın indiremediği için oradaki oraya yansıtıyor. Sana arabayı veriyor. Ama senin araban 60 diyorsun, 50'ye gidiyor. Bunlara da çok dikkat edin. Başınızı ağrıttıysam hakkınızı helal edin. Yani size basitmiş gibi geliyor ama internet üzerinde ilanlara baktığınız zaman o açıklamalar size göz kırpıyor. Rica ediyorum bakın. Keyfiye boyandı. Ya kimse arabasını keyfiye boyatmaz ya. Bunlara çok dikkat edin dostlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum size.